Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere krem şantinin nasıl kolay bir şekilde yapıldığını anlatacağım. Normalde iki saat çırp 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 çırp, yani yaklaşık bir on dakikada falan halledeceğimiz işi biz on veya yirmi e, de, saniyede böyle çalkalayarak hemen işi halledeceğiz. E, nasıl mı yapıyoruz? Hemen ölçülere göre sütümüz, şöyle göstereyim. Yarım bardak sütümüz. Sütümüzü aldım. Bir kavanozun içine koydum. Ama kavanozun kapaklı olmasına dikkat edin, yoksa hiçbir işlem görmez. Şimdi e, krem şantiyi açıyorum ben. Tek elle olduğu kadar. Krem şantimizi içine döküyoruz. Şöyle görüldüğü gibi. Şöyle döktük. Ve kapağını kapatıyorum. Ve hemen çalkalıyorum. Çalkalayabildiğim kadar çalkalıyorum. Ama bir on tane veya yirmi tane de yirmi kere çalkaladığımız zaman iş halloluyor demektir. Bir dakikada krem şantimiz hazır. Zaten sesten anlayacağınız kadarıyla bakın ses gidiyor. Ve ses gitti. Çalkaladığım halde ses gitti. Bu da demek oluyor ki krem şantimiz hallolmuş demektir. Gördüğünüz gibi dökülmüyor. Bakın dökülmüyor. Dökülmeyince olmuş demektir. Herkese pratik bilgilerden hoşça kalın diyorum.